Merhabalar arkadaşlar, ben Samet ve Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ve yapmanız gereken abone olup like atıp yorumlar yazıp bildirim butonunu açma. Ve arkadaşlar Bo'ya yaklaşıyorum. iki bin dokuz yüz beş kupayım. Ee, kaç kupa kaldı? dokuz bin şey dokuz yüz neydi? dokuz yüz elli mi ne? Yoksa dokuz yüz doksan beş miydi? Öyle gibi ama bilmiyorum. Tamam. Şimdi tek hesaplaşmaya girmeyeceğiz. Savaş topuna gireceğim. Colt ile gireceğim hem de. Aha, Dynamike Rico. Ha, eski hali. Rico'nun eski hali. Videoda demiştim, eskiden Rico'nun adı Ricochet'ti. Peki bu skinlisinin adı ne? Yoksa eskiden mi oynuyor adam? Rico'su var ya. Ondan mı öyle? Ben atmadım. O adam attı. Ben nereye atıyorum ya? Ya topu alın, topu alın. Onlar alacak ya. He? What? Aha. Bunda şey olmalıydı. Ee, böyle neydi işte? Kemer gibi şey ya. Neyse. Şimdi iki bin dokuz yüz on üç kupa olduk. Hatta biz böyle tek hesaplaşmaya girelim. İyi oluyor. Şu yükü de alalım. Aha, El Primo var. Ayı boğan var.
Çok yaklaşmayak buna. Aha. Verdi. Barley de yavaş atıyor ya. Robot olduğu için mi yavaş atıyor? Hızlı atması gerekli. Zaten bende de var Barley. Enderlerin tamamı var işte. Süper enderlerden bir tane kaldı. Aha. O kadar olmaz. Hmm. Altıncı mı olduk? Evet. Artı bir kupa. Bir kupa yani. Hiç düşük kupa vermedin mi Supercell bana? Vermişti de. Neyse. Ben babamın telefonundan çok Brawl Stars oynamıyorum. Tabletimden çok oynuyorum. Aha Carl. Aha. Gel reis. Reis gel gel. Gel seni öldüreceğim. Bak adam hala kaçıyor. Niye? Aha robot. Dur ben yükü alayım. Sonra senin üstüne geleceğim. Bekle sen Carl. Hatta şu Shelly'yi öldürek mi? Aha öldürdüm. Hı hı. Ricochet. Rico işte. Rico. Rico Rico. Tamam şu atayım mı? Atamam. Hmm. Ha. Tatava yapma daha. Beşinci oldum. <laughs> Üç kupa. Ha rütbe on üç oluyorum he. iki bin dokuz yüz on yedi kupa oldum. Hatta bir kere daha oynayalım. Başlığı Bo'ya yaklaşıyoruz yazacağım. Ben yaklaşıyorum ama. Yaklaşıyoruz yazarım. Mesela Dynamite'a yaklaşıyoruz videom vardı ya. Onda da öyle ama ha, şimdi de kaybettik bunda. Eksi üç yani. What? Hatta biraz şeyden oynayak mı? Savaş topundan. Bir rütbe on üç olsun da. Rütbe on iki. Şimdi aha. Ya Rico'lar niye böyle ya?
Aha, ikisini öldürdüm. Dynamite beni öldürdü. Dynamite ultisiyle gol atamadı. Ya Jackie, sen ne yapacaksın ki? Sen yapamazsın. Hı. Hayır ya. Bunun ismi yok mu ya? Kalleş. <laughs> Rico öldür şeyi. Hatta öldürmezsen topu mu alıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben de şu Jackie'yi öldüreyim. En azından. Sus. Tut. Neyse. Biz de gol attık. Berabere. Ya ben çabucak öldürüyorum. Öldürüyor muyum? Tamam, gol atacaksınız he. Ya oraya atma. Burası bizim kale. Direkten gol. Şöyle. Dol dol dol. Dol. Canım dolsun bir. Tamam. Ya Jackie, sen de bir şey yap ya. Jackie ile oynamayı bilmiyorsun. Yabancı mısın nesin sen? Allah Allah. Tamam, yedi dakika oldu. Bitince bitsin bu maç, videoyu kapatıyorum ha. Ya Rico, sen de bir şey yap ya. Sal. Sal sal. Tamam. Ha, sen bilirsin. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Evet. Dynamite da öldü. Rico, sen de bir şey yap. Aha. Hatta. Kendi kaleye gol atma lan. Aa lan dedim, tamam neyse. Neyse, değil mi? Ha, gol at. Evet, gol attık. Neyse. Tamam. Ben hep ortadayım. Rütbe on üç. Rütbe atladı. Tamam. iki bin dokuz yüz yirmi iki kupa oldum. Ve kaçıncı sıralamada? Aha. Altıncı. Altı. Neyse. Videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın, bildirim butonunu açın. Görüşürüz ve bay bay.